Yargı dediğimiz olayda anlamamız gereken belli başlı e, şeyler var. Baştan açıklıyorum, sorun değil. Onlar da şu şekilde ki, ulan buraya boşu boşuna inmiş olduk ya. Şimdi yargıda hız önemlidir. Yani hizmetinizi, verdiğiniz hizmeti ne kadar hızlı veriyorsanız o kadar kârdır, o kadar fazla müşteri sizi tercih edecektir. Bu mühim bir şeydir. Bugün e, devlet tekeli olan e, yargı sistemi dediğimiz şeylerde bunların ne kadar yavaş işlediği, manasız işlediği e, zaten normdur yani. Bunların üstüne konuşmanın bile anlamı yoktur çoğunlukla. Şimdi böyle bir durum olduğunda iki farklı, atıyorum, şirket ile sözleşme imzalamış Ee, insan arasında ihtilaf çıktığında ve bunlar efendim şirketlerine başvurduklarında iki şirket de olabildiğince hızlı bir e, sonuç ortaya çıkarmalarının e, çıkarlarına olduğunu, e, onların faydasına olduğunu bilecekleri için burada zaten e, bir uzlaşmayı tercih edeceklerdir hemen olabildiğince. Öyle ki bu uzlaşma hali bu duruma özel, bu e, davaya özel ve spesifik olarak e, bir yorum olarak kalmayacaktır. Anayasa gibi tabir edebileceğimiz, e, çoğunluk insanların e, kahir ekseriyetinin kabul ettiği ahlak şeyleri diyebileceğimiz belki bazı hususlar nedir? Efendim insan öldürmek kötüdür gibi farklı şekillerde kabul edilecektir zaten önden. Ve diyelim ki bu şirketler tüm bu e, süreçlere, tüm bu önlemlere rağmen çok daha spesifik bir davada orta yolu bulamadılar. Arabuluculuk e, niteliğini e, yerine getiremediler. O zaman e, bu şirketler zaten her şeyden önce, insanlar da bu ihtimali göreceği için, şirketler de bu ihtimali bileceği için, insanlar bu şirketlerle sözleşme imzalamadan önce o şirketler sözleşmelerine ekleyeceklerdir. Böyle böyle bir durumda e, şu şu tahkim şirketine tabiiz. Yani böyle bir durumda, böyle bir anlaşmazlık olduğunda bir üst tahkim şirketi olarak yine bir mahkeme gidip bir karar verip bu kararı e, kesin ve son olarak e, koyabilir. Burada önemli olan şey şu: hızlı e, şey al- alınması yargıda önemli, hızlı sonuç alınması, e, bakılan şey tamamen müşterinin memnuniyeti, e, rekabet e, maksimumda. Dolayısıyla müşteriyi bu hususta memnun et- etmesi için her türlü şey denenecektir, yapılacaktır. Kısacası.